Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için yepyeni görüntülerinden, Özberk çiftinin muhteşem karelerinden yeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. İkilinin muhteşem görüntülerini, muhteşem karelerini bir araya getirip sizler için özel videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.